Clandras, Karahallı ilçe sınırları içinde ve Uşak'tan yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta bulunuyor. Görünüşü bende Mostar Köprüsü'nü anımsattı. Köprünün uzunluğu yirmi dört metre, yüksekliği ise on yedi metreyi buluyor. Köprü bir veya tabir edilen iki ana gövdeden oluşuyor. Sabit kayalar üzerine bindirme tekniğiyle inşa edilmiştir. Kilit taşlarından biri yerinden oynadığı için betonla güçlendirilmiştir. Köprünün yanında görülen şelale aslında elektrik santralinden boşaltılan su. on yedi metre yükseklikten dökülüyor. Clandras Köprüsü'ne giriş ücreti beş liradır. Aynı zamanda mesire alanı olarak da hizmet vermektedir.